Ben şanslıydım. Benim babam Çifteler Köy Enstitüsü'nde müzik öğretmeniyken ben dünyaya geliyorum. 1942, 22 Mayıs. Köy enstitülerinde biliyorsunuz her öğrenci bir enstrüman çalar. Böyle bir ortamda ben müziği çok erken yaşlarda duydum. Öğretmenler başka yerlere tayin edildi. İşte biz Maraş'a gittik. Sonra Diyarbakır'a tayin oldu babam. Ben ilkokula Diyarbakır'da başladım. Diyarbakır'da okudum. Babam özel ders de verirdi. Özel ders için gelen öğrenciler işte öğrenirken ben yan odadan onları öğreniyordum. Babam bunu fark etti. Zaten müzik öğretmeni. Diyarbakır'da okuduğum sıra müzik müfettişleri vardı. Onlar o günün koşullarında bütün öğretmenlere, öğrencileriniz arasında işte müziğe ilgisi olan, resime ilgisi olanları lütfen kaydediniz, biz geleceğiz, onlara bakacağız diye. Onlar Diyarbakır'a da geldiler. İki taneydi. Bir tanesi Halil Bedi Yönetken, bir tanesi Şeref Çayıroğlu. Bunların elinde akordeon vardı. Akordiyona basıyorlar ve herkese sırayla A, A, A neyse bakıyorsa o sesleri söylemesini istediler. Bana sıra geldi. Bana bastığı zaman ben notanın adını söyledim. Bu çok doğal bir şey çünkü bana babamdan o geçmiş. Notaların adlarını biliyorum ben. Bunun üzerine 2 ses, 3 ses, 5 ses sordu ve çok mutlu oldu. Şimdi bu adam kim? Halil Bedi Yönetken. Şimdi bunu bilmiyorsunuz ama bu çok önemli bir insan. Ankara Marşı, Ankara, Ankara, güzel Ankara. Bunu yazan adam. Bu müfettişler bu kadar değerli insanlar. Dolayısıyla beni Ankara Devlet Konservatuvarı'na babam getirdi ve beni keman bölümüne aldılar. Necdet Remzi Atak'ın öğrencisi oldum. Necdet Remzi Atak çok önemli bir insan. Çünkü zaman zaman köşke çağrılıp Atatürk'e birebir keman çalan bir insan. Böyle bir öğretmenin öğrencisi olduğu zaman siz ne öğrenirsiniz? Yani size ne öğretir?
Keman bölümündeki eğitim belli yetmiyor buna. Zaten benim keman öğretmenim de sen Adnan'ın öğrencisi olacaksın derdi. Ve ben Adnan Saygun'un öğrencisi oldum. Bu oldukça uzun bir süre tabii. Yani keman bölümü 9 yıldır, kompozisyon bölümü de 7 yıl. Yani bütün bunları işte okudum. Bu ara Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na kemancı olarak girdim. Orada çalıştım. Bu benim yaşamımdaki çok önemli bir dönemdir. Çünkü orkestra şeflerinin orkestraya neler yaptığını orada birebir çalarak gördüm. Tabii Ahmet Adnan Saygun çok başka. O bana, yani bugün karşınızda olabiliyorsam, bu yaşımda hala ülkemde ve dış ülkelerde yönetebiliyorsam bana o bilgileri veren, aşılayandır. Sonra devlet sınavını girdim, kazandım. Yine hocamın isteğiyle İngiltere'ye gittim. Yine hocamın isteğiyle İtalya'ya gittim. Oralarda okudum. Çok ünlü öğretmenlerle okudum. Guildhall, Londra'nın en önemli okuludur. 3 öğrenci alır. Hiç İngiliz kazanamadı. Bir İsrailli, bir Amerikalı, bir Türk kazandı ben. Şimdi ben Türk nasıl kazanıyorum? Ankara Cebeci'de Devlet Konservatuvarı'nda aldığım eğitimle. Ya Musiki Muallim Mektebi'nden dönüşen Devlet Konservatuvarı, orada aldığım eğitim. Aynı şekilde Krallık Akademisi. Krallık Akademisi 16 yıldır yani şeflik bölümünden mezun vermiyor. Onu kazanan benim. Nasıl kazandım, nasıl verdim onu? Türkiye'de aldığım işte bu eğitim. Yani Türkiye'de alınan eğitim biliyorsunuz. Yani Atatürk'ün Cumhuriyet'le beraber bize kazandırdığı bilimi hedef alan, onu rehber edinen eğitim. Bizim eğitimimiz öyle böyle değil. En çağdaş eğitim. Ondan eğitilmişiz. İtalya'da 350'nin üzerinde şefin girdiği bir sınava girdim. 4 gün sonra ilan edildi. Çünkü 350 tane şef, bir de orkestra var. Sürekli yönetiyoruz. Orada bizi alıyorlar, böyle sırayla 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 götürüyorlar. Dördüncü günün sonunda gördüm. Orada Aykal Gürer değil de Gürer Aykal yazıyor. Beni G'ye koymuşlar. Hani G'ye. G'de adımı görünce çok heyecanlandım. Hemen işte o zaman elimde kaç kuruş varsa hocama bir telgraf çektim. Hocam kazandım diye. Sonra hocamdan mektup aldım. Hocam bana ne dedi Ahmet Adnan Saygun? Sen gel bu başarını atanla paylaş.
Şimdi bu o kadar önemli bir şey ki ne zaman ki Anıtkabir'e geliyorsunuz, Atatürk'e işte şöyle sizin yetiştirdiğiniz, Avrupa'ya gönderdiğiniz, ilk Türk operasını yazdırdığınız Ahmet Adnan Saygun'un öğrencisiyim. Ben İtalya'da, Siena kentinde bu kadar şefin içinden kazandım. İki başarılı konser yaptım. Atam, bunu sizle paylaşıyorum. Bunu diyorsunuz. Bunu dedikten sonra daha oradan ayrılırken o kadar garip bir şey var ki siz buraya yine geleceksiniz. Sizi buna zorluyor. Yani benim daha çok çalışmam lazım, buraya gelmem lazım. Bu. Ben çok gittim atama, çok ziyaret ettim. Türkiye'ye döndüğüm zaman Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda konuk şef olarak yönettim. İstanbul Devlet Senfoni, İstanbul Şehir Orkestrası Devlet Senfoni'ye dönüşmüştü. Onları da yönettim. Türkiye'de iki orkestra vardı o zaman. Onları yönettim. 1975 yılında Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na atandım. Yani onun yasasında ne koşullar varsa bütün bunları yaparak oraya atandım. 1981 yılında ben Cemal Reşit Rey ile birlikte devlet sanatçısı oldum. Bu benim büyük onurumdur. Bir Türk sanatçısı olarak dışarı çıktığınızda onu unutmamanız lazım. Türk sanatçısınız. Bir de devlet sanatçısı olunca bu daha büyük sorumluluk istiyor. Bütün yani konuşmalarınızda, davranışınızda, yalnız sanatınızla ilgili her şeyde bunu göz ardı edemezsiniz. Bu size böyle bir sorumluluk verir. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şimdi Atatürk'ün saraydan Ankara'ya getirdiği ve siz halka çalıp öğreteceksiniz bu müziği dediği, görev verdiği orkestradır. Orkestrayı salonların dışına taşıdım. İnanın 20 bin, 30 bin seyircili açık hava konserleri yaptım. Ve yıl 1999'a geldi. Artık 25 yıllık bir şey. Başka şeyler yapmam gereği doğuyor. İtalya Sanremo Orkestrası'nın baş konuk şefiydim. Oraya çok gidiyordum.
Oralara geldiğim bir zaman beni İstanbul'dan davet ettiler Borusan. Geldim. Onların bir oda orkestrası vardı. Bu oda orkestrasının şefliğini önerdiler bana. Ben oda orkestrası bana dar gelir. Eğer Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası olmak istiyorsanız sizinle seve seve çalışırım dedim. Teşekkür ettiler, ayrıldım. 2 ay sonra falan yine çağırdılar. İşte o zaman Asım Kocabıyık'ı tanıdım. Yani çok geç tanımış oldum. Büyük bir değer. Onlarla yaptığımız konuşmada bu nasıl olacak bu gelişme bana sordular. Ben de anlattım. Ve kabul ettiler. Böylece bir büyük orkestranın, yani özel sektörde bir orkestranın başlaması oldu. Bu Türkiye'de ikincidir. Birincisi Bilkent Senfoni Orkestrası, Akademik Senfoni Orkestrası'dır. İhsan Doğramacı ve Asım Kocabıyık. Bu iki önemli insan özel sektörde bunu yaşatır ve ülkesine verir duruma getirmiştir. Turgut Özakman'ı bilmek başka bir şey yani. O adamın Cumhuriyet'e bakışı çok başkaydı. Ve Muammer Sun biliyorsunuz çok değerli bestecimiz. Onunla birlikte böyle bir projeye girdiler. Çok güzel müzikler yazıldı, çok güzel oyun sahneye kondu. Bunun müziklerini de ben işte çaldırdım. Bu da yaşamamdaki unutmayacağım benim için onurdur. Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmak en büyük görevimizdir. Cumhuriyetle birlikte biz İslam dünyasında bir yıldız gibi doğduk. Cumhuriyetle birlikte biz birçok mazlum ülkeye örnek olduk. Dileğim o günlerin anlayışıyla Cumhuriyete sahip çıkmak, çalışmak. Cumhuriyete sahip çıkmak kolay değil. Çalışarak olur, okuyarak olur, hizmet ederek olur. Bunları esirgemeyelim. Bu ülke bizim. Cumhuriyetimize sahip çıkalım.